Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Canım Milyon ve canım Pikachu ve canım Kurami ve canım Yengeç ve canım Şey ile karşınızdayız.
Evet. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Güney ve Öykü'ye biz Pikachu yaptık.
Evet. Ve Yağız'a da yapıyoruz.
Şimdi şimdi Yağız'a bir tane Pikachu yapacağız. Pikachu'nun ilk hali bu.
Malzemeler de orada.
Bunlar da Pikachu'nun gözleri, yanakları falan filan.
Burada Pikachu ağlamış gibi.
Evet. Bu üç D yazıcıdan çıkıyor.
Bakayım. Evet.
Şimdi bunu başlıyoruz. Bunlar destekler. Bunları kırmamız lazım. Şöyle göstereyim. Bunlar destekler. Bunları kırıyoruz. Şimdi benim burada alet edevatım var. Şunları bu şekilde çıkartabiliriz. Gördünüz mü?
Hemen oldu hemen.
Bak, evet. Şurada.
Ama bize göre zararlı bir şeye benziyor.
Evet, kuyruğunun olduğu yerde de var. Bak, böyle kırılıyor bunlar. Şöyle kıralım. Tamam. Şöyle çıkarttık. Hop.
Birazcık daha kaldı.
Tamam. Onları da temizleyeceğiz şimdi.
Şimdi Yağız'a da Pikachu yapalım. Şöyle Pikachu yapacağız Yağız'a da, arkasında da var.
Evet, Pikachu'yu detaylı gösterebilirsin.
Kuyruğunu boyamamışsın.
Kuyruğu boyalı değil ki Pikachu'nun.
Vardı galiba.
Bilmiyorum, bazı yerlerde var, bazı yerlerde yok. Tamam. Şimdi ağzının içinde birazcık temizleyeyim. Yaz.
Yağız, sen de Pikachu ister misin?
Hı.
Tamam.
Abin seni belki kıskanır. Ne alaka?
Şimdi, şimdi Yağız'cığım, Öykücüğüm.
Oyuncak mı oluyor? O oyuncak olacak. Süs olarak da kullanabilirsin.
Şimdi gözlerini takalım. Gözlerini.
Ben de takabilir miyim birisine?
Tamam. Bak, bir gözünü taktık. Tek gözlü oldu.
<laughs> Evet, sanki gözü kör.
Tamam. Tak bakalım. Tak bakalım, Öykücüğüm takacakmış gözünü.
Kaybetmeyeyim.
Hop.
Evet, tamam, tak.
Aferin.
Takıldı.
Tık kolayca takıldı.
Diye takılıyor.
Ben gözlerini mesela fazladan çıkarttım Öykü olmaz diye.
Bir tane yanında Yağız taksın.
Tamam. Yanacığını tak bakalım. Bu.
Yağız, şu an kendi oyuncağını yapıyorsun.
Evet.
Evet.
Olmuyor mu?
O birazcık şeymiş galiba.
Ver bakalım. Dur.
Biraz sert galiba.
Sert. Bu, bu yanağa deneyelim.
Sağ ol.
Bak, bu yanağa takıldı.
Demek ki o o yana aitmiş.
Ben de deneyebilir miyim?
Evet. Takacak mısın?
Evet.
Yağız hiç takmadı.
Tamam.
Onu da Yağız taksaydı.
Bastır bakalım. Tamam, ağzını taktırız Yağız'a. Yanakları ve gözleri takıldı arkadaşlar.
Sırayla bir Yağız bir ben tak.
Evet.
Evet, öyle yapalım.
Elim öyle kaldı.
O zaman şöyle yapacağız. Ee, Pikachu'nun Pikachu'nun dili pembe ama etrafı siyah ya.
Dilleri de pembeydi.
Bizim burada küçük bir tane dilimiz var. Bu dilin kenarlarını siyah boyayacağız.
Kim takacak?
He? Şimdi şuradan benim benim kalemlerimden boyayacağız.
Önce boya, boyayacağız.
Hemen siyah alalım. Mesela kromiyi de boyamıştık ya kızım kalemlerle. Ne güzel oldu değil mi?
Aa, bununla mı boyadık?
Evet.
Ha, ben bilmiyorum.
Evet. Bu şekilde bunu boyamıştık.
Şimdi kalemimizle boyayalım dilin etrafını.
Yağız, sen de dili takmak ister misin?
Tamam, dilde Yağız taksın. Yağız'ın bugün sesi çıkmıyor çok ya. Çok sakin.
Birazcık.
Hocam şimdi diline sen takabilirsin. Bak buraya bastıracaksın parmağını.
Sonra bende sıra.
Bastıramıyor musun?
Galiba.
Gücün yok senin. Ha, bastırmış galiba. Dur bakalım. Tamam, bastırmış bastırmış. Tamam.
O sıra bende.
Şimdi şimdi şöyle gösterelim.
Evet, gösterelim şimdi dilini. Dilini de taktık.
Dilini de taktık.
Baba kulaklarımı nasıl yapacağız ki?
Kulaklarını yapıştıracağız şimdi. Şimdi e, sırtındaki o benekler var ya kızım. Sırtındaki benekleri yapacağız. Ama öncesinde şurada birkaç tane iz var. Bıçakla ben onları alacağım. Siz, sizin için zararlı.
İlk önce ben yapayım bir tane izini. Aa, gözü çıktı galiba.
Galiba. Dur bakalım.
Bak.
O zaman şöyle yapalım kızım.
Evet. Evet, gözü çıktı.
Birden fazla göz basmıştım ben. Yeni göz takabiliriz ona. Biraz daha büyüğünü yapmıştım. Bu çıkmaz artık.
Evet.
Bu göz çıkmaz. Şimdi sırtındaki beneklerini yapacağız. Şunlar var bak.
İlk önce ben yapayım, sonra şey yapsın.
Tamam. Tamam. Ben beneğini temizleyeyim. Yerini göstereyim sana.
Çünkü sıra bendeydi.
Tamam, sendeyse sen yapabilirsin. Bir dakika. Bu benek buraya. Ama bu birazcık zor olabilir. Bunu takmak.
Tamam, tak o zaman sen. Ben bir deneyeyim, olmazsa başka bir şey deneyeyim.
Dur şimdi. Şu başka beneğine bakalım. Şunu deneyelim. Biraz daha küçüğü olabilir.
İşte Pikachu şöyle olacak birazdan. Arkası da detaylı. Böyle yanaklı. Ağzı, burnu. Burnu detaylı değil.
Şöyle şimdi.
Yanakları var ve gözü ve kulakları. Buraları da var iki tane. Aslında şey de vardı galiba ama ben bilmiyorum. Şurası kuyruğun tarafı.
Mesela bu kısımları zor kızım.
Ben gözü çıktı zannettim. Çıkmamış ama.
Bu kısımları ben yapayım.
Evet, sanki o baban yapsın o kız. Evet, doğru.
Sert takılıyor galiba.
Evet.
Bugün
Taktık. Birazcık zor oluyor bunlar. Çıkmasınlar diye sıkı geçiyorlar kızım. Anladın? Bak bu kolay girdi biraz. Olsunlar diye biraz küçük bastım.
anne bak kapışıyorlar.
Beneği de oldu. Şimdi küçük küçük benekleri.
<laughs> Bunu onlar öpüşsünler.
Tamam.
Ben de bekleyeyim.
Bir tane daha şurada bir benek var.
Artık.
Tamam. Şimdi arkasındaki benekleri oldu. Şöyle bir detay göstereyim ben. Şöyle benekleri hazır.
Milyon da var.
Burada da gözler, yanaklar. Şimdi neleri kaldı Öykü?
Em,
Yağız, neleri kaldı?
Sizce neleri kaldı?
şu kul- kulakları kaldı.
Evet.
Evet.
Evet, kulakları.
Diğer kulağı da kaldı.
Kulakları nerede?
Em, bilmiyorum.
Getirmeyi unutmuşuz. <laughs> Kulaklarını getirmeyi. Öykücüğüm, şimdi bir kulaklarımız kalmıştı değil mi takılmaya? Şimdi kulaklarını da takalım. Şimdi kulakları için yapıştırıcı kullanacağız. Şimdi yapıştırıcı sürdük.
İki tane Pikachu.
Sürdük. Buraya oturtturduk. Diğerine de tutamadım. Diğerine de yapıştırıcıyı sürdük. Bunu da buraya
Milyon.
taktık.
Arkadaşım.
Ve Pikachu'muz hazır.
Tamamdır. Pikachu'muz hazır.
Nasıl oldu?
İyi.
Güzel değil mi?
Ama birazcık beklemesi lazım.
Evet, kulaklarına dokunmamak gerekiyor.
Kurusun o.
Şimdi Yağız'a hediye edebilirsin bunu.
Evet. Alacağız. Ama ama kulaklarına dokunma.
Evet.
Kulaklarına dikkat et.
Kuru, kuruması lazım çünkü.
Evet.
Bu da öykücüğümün.
Burada bir.
Evet. Güneyimizinkini de Güney'e vereceğiz.
Evet.
Pikachu'sunu. Şimdi ne yapıyoruz? Bir sonraki oyuncakta.
Görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz.